Enkaz altından gelecek sesi, nefesi bekliyor diyebiliriz. Bu soğukta bir dakika bile ayrılmıyorlar enkaz başından. Şu anda da izlediğiniz görüntülerde yine Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler HAK AFAD koordinesinde burada enkazlı arama tarama kurtarma faaliyetlerini yürütüyorlar. İş makineleri devrede, dediğim gibi bodrum katına ulaşılmaya ve tüm blokların altında otopark mevcut. Bu otoparka altına ulaşmaya çalışıyor ekipler. Bu yüzden iş makineleri de devrede, hiç durdurak bilmeden bir molozlarda, bir taraftan o toplanan, yığılan molozlarda toplanarak ekiplerin önü açılmaya çalışılıyor. Bugün gün içinde çok fazla sessizlik isteği, sessizlik talebi oldu. Çok uzun süreli, zaman zaman arama kurtarma köpekleri buradaydı. Kazakistan'dan ve Suudi Arabistan'dan gelen arama kurtarmaya destek veren ekipler de burada görev yapıyor. Gördüğünüz gibi bu soğukta hiçbir ekip off demeden, yorulmadan, durdurak bilmeden mücadelelerini sürdürüyorlar. Burada enkaz altındaki canlara ulaşmak için, onları kurtarmak için bu büyük depremi bizlere açtığı yarayı bir nebze olsun umut yaratmak için, kapatmak için ekiplerin mücadelesi durdurak bilmeden devam ediyor. Gaziantep'teyiz. Şehit Kamil ilçesinde, Atatürk Mahallesi'nde 6 bloklu bir sitenin, Ayşe Mehmet Polat sitesinin 4 bloğu çöktü. Burada da bu enkazda da arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bizler de takipteyiz. O umutlu bekleyişimiz tüm Türkiye'de olduğu gibi bizlerin de elbette umutlu bekleyişi devam ediyor ve o umutlu haberleri de vermeye devam edeceğiz umarım.